Özellikle hanım kardeşlerimin beni dikkatli dinlemesini rica ediyorum. Bakın Hazreti Yusuf kuyuya atıldığında bir dua yapıyor ve dua vesilesiyle kuyudan kurtulup sultan oluyor. Hanım kardeşlerim, bu duayı siz de yapın. Hem de eşinize ve evladınıza da tavsiye edin ve bu videoyu da komşularınızla ve çevrenizle paylaşın. Dua şöyle: Ey gayip olmayan şahit, ey uzak olmayan yakın, ey mağlup olmayan galip, içinde bulunduğum sıkıntıdan beni ferahlığa çıkar. Ey her türlü sıkıntıyı kaldıran, ey her duaya icabet eden, ey her türlü kırıklığı saran Allah'ım, bana bir kurtuluş kapısı aç. Bu duayı mutlaka yapın ama şöyle yapın. on beş gün boyunca yatmadan önce otuz üç La ilahe illallah tesbihi çekin, üç salavat getirin, peşine de bu söylediğim duayı yapın. Bu dua sizi ve ailenizi sıkıntılardan muhafaza eder, kötülüklerden muhafaza eder, huzurun ve bereketin gelmesine vesile olur. Rabbim size Yusuf güzelliğinde kapılar açsın.